Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere şöyle küçük iğne oyasından yapılan zarif bir model göstereceğim. Böyle kalbe benziyor. Şimdi öncelikle yeşil kısmını göstereyim size. Aralarda dört zürafa bırakaraktan şu yeşil e, çimen kısmını yapmışım. Şimdi ben bir, iki, üç, üç tane yapmışım. Dördüncüyü yapıp hemen yeşilini göstererek başlayalım arkadaşlar. Evet, dört. Şimdi bir tane normal zürafadan biraz büyük olacak şekilde yuva yaptım. İpimi şöyle arkadaşlar başa alıyorum. Bu şekilde. Şimdi bir tane sinek kanadı yapacağız buraya arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle küçük bir tane pırpır yapıyorum. İğnemi içinden geçirip ipimi üzerine alıyorum. Şöyle ipimi tekrar aşağıya alacağım arkadaşlar. Sinek kanadı bu. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu ortaya iki tane küçük pırpır yapacağım. Şöyle bir, iki tane ortaya şöyle küçük pırpır yaptım. Şimdi tekrar kalan yere bir tane sinek kanadı da buraya yapacağız arkadaşlar. Şöyle ikinci sinek kanadını da yaptık. İpimi aşağıya alıp şöyle, evet arkadaşlar, şurada ipimi kesiyorum.
Bu şekilde sinek kanadı, iki pırpır sinek kanadı yaparak şöyle yaptık. Şimdi ben ipimi takıyorum, renkli ipimi. Evet, renkli ipimi taktım. Şimdi arkadaşlar şöyle pırpıra ipimi sabitleyeceğim. Şöyle ilk yaptığımız pırpıra ipim düğüm oldu. Bu şekilde sabitledim. Ve hemen yan tarafına arkadaşlar bir tane küçük yuva oluşturacağız burada. Bu şekilde yapalım. Şöyle bir yuva oluşturdum. Şimdi tekrardan ipimi başa alıyorum. Şöyle ipimi başa aldım. üç tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. bir, iki ve üç. üç tane pırpır yaptım. Şimdi arkadaşlar dönüyorum ve şöyle ortaya ipimi alıyorum. Şöyle şu kısım çok az kalmayacak arkadaşlar. Çünkü buraya sık iğne yapacağız. Şöyle hafiften elimle tutuyorum bunu. İpimi öyle çekiyorum. Bakın bu kadar yeterli oluyor zaten. Ve ipimi şuraya alta şu şekilde alacağım arkadaşlar. Yine aynı şekilde bu tarafında çok küçük kalmamasına özen gösterin. Şöyle şuranın Evet. Bu tarafa da şöyle bir şekilde yeterli. Şimdi tekrardan döndüm ve burayı şu kısımları sık iğne ile dolduracağız arkadaşlar. Şöyle yapayım ben. Şöyle arkadaşlar en dibinden başlıyoruz. En dipten. Bu şekilde küçük küçük sık sık yapacağız arkadaşlar. Şöyle. Arada da şu şekilde elinizle sıkılaştırın. Buraları dolduralım. Hatta doldururken sayarsanız e, öteki yapmış olduğunuz kalplerin hepsi hemen hemen eşit olacaktır. üç, dört, beş, altı yapıyorum ama bakın şöyle de elimle sıkılaştırıyorum arka tarafı. altı, yedi ve sekiz tane sığdı arkadaşlar. Şöyle bakın bir kenarı. Şimdi şöyle en ortaya battığımız yere bir tane daha yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi diğer kenarı da aynı şekilde dolduracağım. Buraya da yine sekiz tane sık iğne yapacağım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve son bir tane daha yapıyorum. Şöyle sekiz. Şöyle ipimi, bakın arkadaşlar, en son ipimi yine yuvaya bak bir düğüm ataraktan böyle yaptım ve ipimi en dibinden kesiyorum arkadaşlar. Şuradaki fazla ipimizi de alalım. Şu şekilde elinizle de düzeltirseniz şöyle minik kalbimiz ortaya çıkacak. Şöyle içindekileri iğneyle, dışında bu şekilde elinizle düzeltirseniz şöyle minik kalplerden siz de yapabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. E, lütfen beğendiyseniz beğendim butonuna basın ve kanalıma abone olun. <laughs> Destek olmak istiyorsanız. E, umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.